Evet değerli dostlar, şu anda Aşkale Belediye Başkanımız Sayın Doktor Ahmet Yaptırmış'la birlikteyiz. Ee, öncelikle efendim bu yoğun programımızda bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Sayın Başkanım, Ahmet Yaptırmış kimdir? Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ahmet Yaptırmış doğumlarından beri Aşkale'de yaşayan Aşkale sevdalısı, Erzurum sevdalısı bir dadaştır.
Bu kadar kesin, net. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Yüreğini, vaktini, ömrünü Aşkale için harcayan, ona göre de Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle Allah ömür verdiği müddetçe Allah'a rızası için ve halkımıza da hizmet borcumuzdan dolayı mücadelemizi ölene kadar vereceğimiz bir Aşkale adına hizmetkar Ahmet Yaptırmış.
Peki efendim. Ee, hangi okullardan mezunsunuz başkanım?
Ben e, Endüstri Mühendisliği ve Diş Hekimliği Fakültesi bölümü mezunlarıyım. Yani hem mühendislik var hem e, hekimlik var. Burada ikisini de birleştirince daha güzel bir verimli e, çalışmalar ortaya koyabiliyoruz.
Ama ama öncesinde müthiş bir azim var. Ee, ilk önceki hayatınızla sonrasında müthiş bir azim yaparak diş hekimliği fakültesini bitirdiniz.
Tabii. Ben şimdi şöyle, önce mühendislik, sonra hem çalışıp hem diş hekimliğini okudum.
Evet.
Ben bu devlete, bu milletimize bu, bu yıl itibariyle otuz üç yıldır hizmet veriyorum. Yani hizmetkarlık yapıyorum.
Maşallah.
Bu Orman Bölge Müdürlüğü'nde çalıştım mühendislik olarak. Daha sonrasında fakülteyi bitirdikten sonra Sağlık Grup Başkanlığı'nda otuz üç yıllık süre içerisinde bunun yirmi beş yirmi altı yılı hep e, idarecilikle gitti. Hep insanlarımıza e, daha fazla nasıl yardımcı oluruz? O bir tane insana daha hem e, mühendislik hem belediyecilik hem de sağlık konusunda daha fazla nasıl yardımcı oluruz? Hep bunu çalıştık. Çok ömrümüzden e, fedakarlık verdik, ailemizden fedakarlık verdik, zamanımızdan fedakarlık verdik.
Evet.
Ama halkımıza olan hizmetimizden hiçbir zaman fedakarlık vermedik. İnşallah da ömrümüz yettiğince de devam edeceğiz. İlk günkü aşkla hiç heyecanımızı kaybetmeden bu dönemde de, bu üçüncü dönemimiz inşallah aynı azimle, aynı heyecanla, aynı kararlılıkla devam edeceğiz.
İnşallah. Peki başkanım, belediyemiz ve ilçemizin geleceği için neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani e, şimdi bizim e, malumunuz işte e, bir yıl görevimiz bitti. Ama e, tabii ki gerek dış güçler gerek içerideki onların piyonlarıyla birlikte hem geçen yıl e, ilk, ilk, e, ülkemize oynanan bir ekonomik kriz ya da ekonomi mali olarak yapılan e, oyunlardan sonra Allah'a hamdolsun onu atlattık. Tabii geçen yıl o krize rağmen, o kadar sıkıntılı ortama rağmen e, ciddi işler yaptık.
Çok şükür.
İki, bir yılın tamamlanmış süre içerisinde. Neler mesela diyelim ki hem şehir merkezinde hem Köylerimizde çok ciddi bir rakam. Belki bu hiçbir belediye belki de gerçekleşemeyecek ilçe olarak yüz kırk iki bin metrekare taş yaptık. Bunun bordürünü, olurunu da saymıyoruz yani. Bu çok ciddi bir rakamdı. on tane köyümüzde bunu altyapı ve üst yapısını tamamladık. Şehir merkezindeki bütün mahallelerimizde yaptık. Bu sene de inşallah bu manada devam edeceğiz. Hem şehir merkezinde hem de yine köylerimizde planladık. İhalelerimizde yaptık. İnşallah şu e, virüsün ya da salgın hastalığın etkilerini biraz inşallah normale döndüğü zaman çok hızlı bir şekilde başlayacağız çalışmalarımızı. Şimdi de çalışıyoruz ama o kadar yani o heyecanı esas bayramdan sonra inşallah göstereceğiz. Niye? Şimdi sosyal mesafeye uymak zorundayız. İnsanlar bir arada çalışamıyorlar. Allah korusun. Yani sağlık her şeyden önemli. Sağlık olduktan sonra biz şu andaki iki aylık, üç aylık zamanı inşallah gelen kalan sürede çok hızlı telafi ederiz. Onda halkımızın, vatandaşımızdan bir şey tereddüt olmasın inşallah.
Hı hı. yüz kırk iki bin.
Onun dışında tabii yüz kırk iki metrekare asfalt mesela geçen sene biz çok ciddi sıkıntılı bölgeler vardı.
yüz kırk iki bin.
İşte istasyona giden köprünün altındaki bölge ki çok ciddi hiçbir zaman çözülemeyen, beş yıl boyunca kanayan bir yaraydı.
Hı hı. Evet, evet.
Çok ciddi manada hem altyapısını hem yağmur su giderlerini hem e, özel aldığımız taşlarla onun problemini çözdük. Allah'ım bak bir bahar atlattık. Bir zerre kadar, nokta kadar sıkıntımız yok. Onun üstündeki Tokyo'ya giden Başakevler, e, mülteci kampına, yabancı G G M'ye giden yolları tertemiz uçak pisti gibi asfaltlarını yaptık.
Evet, evet.
Ondan sonra bu sene yine inşallah devam edeceğiz. Ana asfalttaki e, son as, kat asfaltımızı ana cadde inşallah bu sene planladık, yapacağız. Yani durmak yok, yola devam diyor. Tabii ki bunlar ilk aklımıza gelenler şeyler. Mesela biz geçen sene çok güzel bir e, proje yaptık. E, Mezarlıklar Müdürlüğü'nü kurduk. İnşallah bayramdan sonra da açılışını yapacağız. E, hem bayan hem erkek imamlarımız cenaze yıkama e, görevlilerimizle başlıyorlar.
Hı hı.
E, onların da güvenlik soruşturmaları falan bitti. İnşallah kısa süre içerisinde onların da resmiyetini başlatacağız. İnşallah insanlarımıza bir alo dediklerinde her şeyle e, aracı, mezarın eşilmesi, cenaze defin işlemleri, e, kefeni, yemeği, tahtası, hasrı her şeyini belediye olarak bizler halledeceğiz.
Evet, evet.
Sadece vatandaşın bir bize alo demesi, ya benim kederim var demesi yeterli olacak. İnşallah bunu çok güzel bir şeyde bayramdan sonra başlatıyoruz inşallah. İki katlı çok güzel bir binamızı yaptık. O binamızda hem bayanlar için ayrı cenaze yıkama yeri, erkekler için ayrı cenaze yıkama yeri, iki kişilik morg, yani bahçesi mükemmel.
Evet.
İnsanlar geldiği zaman orada hem oturabilecekler, cenazeler yıkanırken böyle ortalıkta ayakta kalmayacaklar. Güzel bir salonumuz var. Orada hem insanların acılı ortamında hiç olmazsa bir çay ikram edebileceğiz. Onların dinleneceği, perişan olma, yani ki cenazeden geliyor, uzak yerlerden geliyor. Rahat edecekleri, istirahat edecekleri bir güzel mekan da oluşturduk. Cenazesi yıkanırken de insanlar da orada dinlenecekler. Sonra da cenaze işlemlerini oradan halledeceğiz.
Çok güzel.
Bu çok önemli bir hizmetti. Gerçekten eksik bir hizmetti.
Evet, Aşkale'deki.
Özellikle bayan cenazeler için çok ciddi problemdi ama hamdolsun çözdük.
Çok şükür. Peki başkanım, bir özel sorumuz olacak. Belediye başkanlığının size avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Yani e, belediye başkanının en büyük avantajı biz yaparken, bu işe girerken halka hizmet, hakka hizmettir demişiz. En önce de insanların güvenli ve Allah'ın rızasını kazanmak.
Hı.
Bize bütün avantajı bu.
Evet.
Ekonomik olarak falan hiçbir avantajı yoktur. Tam tersi dezavantajları var. Ben hekimlik yaptım, başhekimlik yaptım. Şu anda bizim e, diyelim ki o şeyde düşünürseniz, yani ekonomik olarak düşünürseniz kaybımız yüzde elli.
Evet.
En az.
Evet.
Ama e, hiç önemli değil. Biz halkımız bize dua etsinler yeterli. Mesela biz bugün ciddi ağaçlandırma çalışması yapıyoruz. Biraz sonra e, vatandaşlarımızla anons edeceğiz, gelsinler. Mezarlıkları ağaçlandırıyoruz. Geçen sene ağaçlandırdık, bu sene yine devam ediyoruz.
Evet.
E, orta refüjleri ağaçlandırıyoruz, parkları, bahçeleri, köylerimizde talep ettiler okullara, mezarlıklara, camilere. Bugün onların da yine dağıtımını yapacağız. Ya işte o insanlardan bir tanesi ya Allah razı olsun dediği zaman bizim için en büyük mükafat, en büyük de avantajdır. Ha, hamdolsun toplumumuzun da ve vatandaşımızın da bu duasını, teveccühünü hep aldık. Almasaydık zaten biz üçüncü dönem burada olmazdık.
Çok şükür. Evet, aynen.
Hem halkımızı hem de bize bu görevi tevdi eden e, Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ederim.
Peki. Başkanım, bir başka sorumuz da. Az önce de zaten dile getirdiniz. Yaklaşık olarak bir yıl geçti seçimlerden. Bu süre içerisinde e, yaptıklarınızdan bahsettiniz. E, şu anda e, yeni bir süreç başlıyor virüs dolayısıyla. Virüs bittikten sonra neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şimdi öncelikle şu e, virüs e, hastalık yani süreci Aşkale içinde, dünya içinde, Türkiye içinde, Erzurum içinde önemliydi. Biz hamdolsun yani sağlıkçı olmamızın vermiş olduğu bir e, birikimle diyelim, e, Aşkale'de çok hızlı önlemler aldı.
Hı hı.
En erken önlemler alan ilçelerden biri oldu ve Aşkale'de de ciddi manada vaka görülmedi.
Evet.
Bu halkımız adına bizi sevindirecek olan. yedi tane şüpheli vakamız olmuştur Aşkale'de şu ana kadar. Yine şüphe ediyoruz yani yüzde yüz hasta olan da değil.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da hepsi e, gerekli tahlilleri, tedavileri yapılarak e, evlerine dönmüş durumdalar. Hiçbir e, vaka görülmedi Aşkale'de hamdolsun. Bu çok önemliydi. Bunun da sebebi gerek bizim belediye olarak, kaymakamlık olarak, Vefa grubu olarak aldığımız tedbirlerdi bir ve halkımızın o tedbirlere riayet etmesiydi, uymasıydı. Bunlar çok önemliydi. Birlikte diyoruz ya Cumhurbaşkanı, birlikte başarırız. Biz şu ana kadar Allah'a hamdolsun bu, bu şeyi birlikte başardık halkımızla birlikte. Ha, inşallah bundan sonrasında beraber yine başaracağız. Her ne kadar sokağa çıkmalar Kısıtlamaları azaldıysa, işte Erzurum'a gidiş gelişler, seyahat izni kaldırılsa bile biz şunu biliyoruz ki halkımız bilinçli. Ben o gün sosyal medyada paylaştım.
Evet.
Biz her ne kadar şey olsa bile sağlığımız için, geleceğimiz için, çocuklarımız için, yaşlarımız için yine kurallara uyacağız. O on dört kuralı hiçbir zaman ihmal etmeyeceğiz ve onun dışında da sosyal mesafeye, maske kullanımına çok ciddi manada e, dikkat etmemiz lazım.
Hı hı.
Biz de bu manada görevimizi yapacağız inşallah. Şu anda kaymakamlığımızla birlikte biz e, üretimimiz devam ediyor. Kendimiz halk eğitim ve ESMEK aracılığıyla maskelerimizi kendimiz üretiyoruz. Biz o ilk günden itibaren bütün Aşkale'deki e, tüm iş yerleri, tüm kamu kurumlarını, e, özel araçları, taksi plakalarını, okul servislerini, toplu taşıma araçlarını, caddeler, sokakları, her şeyini başladık o ilk haftadan dezenfektan çalışmalarına. Bugün halen de devam ediyoruz. İnşallah da bu süreç normale dönünceye kadar da devam edeceğiz. Çok önemliydi. Belki insanlar bunu basit görüyorlar ama e, yani ekonomik olarak da ciddi rakamlar gerektiriyordu. E, ve e, hamdolsun şu ana kadar biz e, yaklaşık kırk bine yakın bir e, maske gerek üreterek gerek parayla alarak vatandaşımıza sunduk.
Evet.
Bunun yanında dezenfektan solüsyonları dağıttık. Şehrin yirmi yerinde bu en çok kullanılan, kamunun en çok kullandığı işte bankamatiklerdir, camilerde lavabolardır ve kalabalık pazar yerleri falan.
Hı hı.
Buralarda el dezenfektan istasyonlarını kurduk. Onun dışında kim alo derse gerek apartmanlar, gerek iş yerleri, gerek şahsın özel talebi, camiler, okullar hepsinde kim alo derse de halen de o çalışmalarımızda devam ediyor. Onun dışında da rutin zaten biz bunu alışkanlık haline getirdik. Haftalık o dezenfektan işlemlerine de devam ediyoruz. İnşallah pazartesi günü berberler açılacak. Bununla alakalı biz berberlerimizle de görüştük.
Evet.
Cuma günü saat ikide tüm arkadaşlarımız temizliklerini yaptıktan sonra da güzelce biz belediye olarak da mükemmel bir dezenfektan çalışmalarını orada da yapacağız. Halkımız orada tıraşa gittiği zaman da güven içinde gitsinler. Berberlerimizi uyardık. Onlara da İçişleri Bakanlığı'ndan, Sağlık Bakanlığı'ndan gelen genelgeyi bugün tebliğ edeceğiz.
Hı hı.
Onlar da o kurallara uyarak inşallah halkımızın o ihtiyaçlarını giderecektir. E, sakal tıraşı yasaklı dönemlerde berberlerden bugün uyaracağız. Daha çok insanlar evinde tıraş olsun. Bir hekim olarak da diyorum yani.
Evet.
İnsanlar sakal tıraşını herkes becerir, yapar. Onlar evinde tıraş olsunlar ama saç tıraşı ayrı.
Yani. Peki başkanım, sizce Aşkale'nin en büyük ve en önemli sorunu nedir?
Şimdi Aşkale'nin e, çok ciddi bir sorunu Allah'a hamdolsun yok yani. Ha, Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi bizde de en önemli sorun istihdam sorunu, işsizlik sorunu.
Hı hı.
İnşallah biz bununla alakalı çalışıyoruz. Bakın biz e, Bizim geçmiş dönemdeki çalışmalarımızda işte bir manyezit e, fabrikasını, kromu buraya kurarken çok ciddi mücadele etmiştik. Yani şu anda orada, ben dün akşam da oradaydık. Biz e, sağ olsun sanayi kuruluşlarını ziyaretlere gittik. Onlara şu süreçte nasıl destek oluruz? Onlara gittik. Allah'a hamdolsun. Onlar esas bize destek veriyorlar. Üretimi durdurmadılar, işçi çıkarmadılar. Halen de ciddi manada ülkenin ekonomisine katkı sunuyorlar. Hem teşekkür amaçlı hem destek amaçlı ziyaret ediyoruz. Dün de e, şeye gittik, manyezit fabrikasına gittik, Türkmak'a. Sağ olsun orada e, çok ciddi manada insanlar çalışıyorlar.
Hı hı.
İnşallah bayramdan sonra da kapasitesi artıracaklar. Havalarda ısınınca inşallah orada çalışıyor. Mesela orada çok ciddi manada istihdam var. Biz mesela göç idaresini kurduğumuz zaman burada çok tepkiler almıştık, çok farklı şeyler vardı ama hamdolsun bugün üç yüz dört yüz kişi çalışıyor ve şu anda oraya mücadele ediyoruz. İnşallah da şu geçici görevlendirmelerin dışında Aşkale'den kalıcı elemanlar nasıl alınır? Bunu gerek bakanımızla, gerek bakan yardımcılarımızla da görüşüyoruz. İnşallah onu da kısa süre içinde çözeceğime ümit ediyorum. Onu da çözersek ciddi manada bir, bir müjde olması diyelim ama inşallah çözülecek.
Yani bu bir bir müjde olabiliyor değil mi?
Yani epey bir mesafede kat edildi. Bunun çalışmasını da devam ediyoruz.
Evet.
Onun dışında işte e, alçı fabrikasına biz çok ciddi manada bir proje desteği sunduk. Sağ olsunlar onlar da şey yapacaklar.
Hı hı.
Biraz onlar kapasite artıracaklar. Yani amacımız Kiska ile görüşüyoruz. O hazır beton kiriş elemanlarını.
Evet, evet.
İnşallah onları açabilirsek orayı yeniden açacağız. Yani hedefimiz burada bir yandan süt toplamayla alakalı uğraşıyoruz. E, tabii bu kadar sıkıntılı süreci olmasına rağmen inşallah hedefimiz burada belediyeciliğin dışında da insanlara istihdam alanları nasıl oluştururuz? Bunun çalışmalarını yapıyoruz. İnşallah da sonuçlarını da alacağız yani. Tekstil fabrikası mesela Erzurum'da şey yapıyor.
İnşallah.
İnşallah o da faaliyete geçerse ben e, söz de verdim buradaki alan içinde. Ücretsiz servis de vereceğim. Yeter ki orada iş olsun. Kaç kişiyi de Erzurum'daki tekstil fabrikalarına işe yerleştirirsek onları da götürür getiririz. İnşallah o da bir katkı sunar.
İnşallah. Ee, öncelikle az önce vermiş olduğunuz müjde hakikaten çok önemli.
Yani çünkü inşallah çalışıyoruz. Kısa sürede inşallah çözüleceğine inanıyorum ben.
Ee, çözeceğinize de biz canı gönülden inanıyoruz.
İnşallah. Yani gerek Maliye Bakanlığı'yla gerekse e, şey, İçişleri Bakanlığı'yla inşallah bu mücadelemizi devam ettiriyoruz.
İnşallah. Peki başkanım, sizin özellikle e, üzerinde durduğunuz bir hayır çarşısı var belediyemizin. E, siz de e, her ay düzenli olarak, yani bu söylenmez ama düzenli olarak kendinizden yardımda bulunduğunuz, katkıda bulunduğunuz bir hayır çarşımız var. Hayır çarşısı ile alakalı neler söylemek istersiniz?
Yani biz e, daha öncesinde e, yine yapıyorduk ama yani hedef buradaki şey, e, yani şimdi bir resmiyeti kazandırdık Hayır Çarşısı'nın.
Hı hı.
Hedefimiz şu, hemşerilerimizin, değil mi, fakirle zengin arasında ya da e, Durumu iyi olanla birazcık daha ihtiyaç sahibi olan insanlar da diyelim. Bu daha güzel bir tabir olacak.
Evet.
Bunlar arasında diyaloğu sağlamak, köprü görev görmek. Allah'a hamdolsun mesela biz bugün Ramazan'ı yaşıyoruz. Sıkıntılı bir süreç olmasına rağmen hayır sahiplerimiz ciddi manada bize destek oluyorlar.
Hı hı.
Gerek ilçemizdeki, gerek ilçenin dışında işte büyük şehirlerimizdeki hemşehrilerimiz, onlar bize destek oluyorlar. Ya bizim hedefimiz veren eli alan elle buluşturmak.
Evet.
Yani insan İstanbul'da belki kendisi gelemiyor ama sağ olsun bize güvenerek, çünkü hamdolsun biz o güveni oluşturmuşuz. Aşkale Belediyesi olarak, şahsım olarak da değil, belediye olarak o güveni oluşturmuşuz. Onun için o güveni boşa çıkarmamak amacıyla biz de o emanetleri ilgili şahıslara, ihtiyaç sahibi olan, gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanlara hiçbir ayrımda gözetmeksizin, yani bunu e, ırk, görüş, fikir, siyasi hiçbir ayrımda gözetmeden, çünkü e, ekmeğin ayrımı olmaz. Biz bu manada hiçbir ayrım gözetmekten de bu emanetleri de insanlara ulaştırıyoruz. Ulaştırmaya devam edeceğiz. Ben katkı sunan tüm hemşerilerime buradan aracınıza teşekkür ediyorum. Rabbim onlardan razı olsun. İnşallah da sayılarını da artırsın.
İnşallah. E, efendim duydunuz, Hayır Çarşısı ile alakalı e, Sayın Belediye Başkanımızın e, ciddi çalışmaları var. E, sizlerin de tabii ki desteklerine ihtiyacı var belediyemiz olarak.
Tabii burada sadece şey değil canım. Mesela sadece gıda değil, mesela gıda var, giyim var, mobilya var, beyaz eşya var. Yani bunlar hepsi bizde mevcut. Yani bunları ihtiyaç sahibi oldukça e, buluyoruz, ulaştırıyoruz, e, tedarik etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani sadece arkadaşlar ya işte Ramazan gitti gıda yardımı gönderecek gibi değil. Yani bir hemşerilerime sesleniyor.
Evet.
Her türlü konuda. Hatta biz şunu da yapıyoruz. Mesela öğrencilerimiz var. Diyelim ki şimdi okuldadır ama on beş Haziran'da üniversite öğrencileri başlayacak. Mesela orada öğrencilere bile ya bir öğrenciye ayda yüz lira bir harçlık bile çok ciddi manada üniversite öğrencisine bu çok büyük bir katkı oluyor. O manada burs niyetinde de mesela biz şey yaparsa hemşerilerimize bu öğrenciyle hemşeriyi buluştururuz. Yani biz de şeyde direkt o, o öğrenciyle muhatap olur. Hem öğrencinin hatırını sorar hem onu okutur. Hem de ben şöyle bir şey düşünüyorum. İnşallah bunu başaracağız. Bu öyle bir ağ olacak ki. Mesela diyelim ki siz yani İstanbul'daki ya da yurt dışındaki bir hemşerimiz öğrenciye destek olacak.
Evet.
Şartımız şu olacak. Öğrenciye diyeceğiz ki sana kaç lira biz mesela bu kardeşimiz destek olur? iki yüz lira. Misal.
Hı hı. Hı hı.
Sen de okulu bitirdin, işe başladığın zaman sen de bir öğrenciye iki yüz lira destek olacaksın.
Evet.
Tamam mı?
Mesleğe başladıktan sonra.
O bitiren, o bitiren, o birine, o birine öyle bir şey olacak ki yıllar sonra o on binleri bulmuş olacak. Böyle bir dayanışma ve insanların da birbirine diyaloğu hep devam edecek. La bak ben buna sebep olmuş. Bir de bizde bir şey var. Hayır bir işe, hayırlı işe sebep olan o hep devam ettiği için ona da her zaman sevabı gelecek yani. O manada hem maddi hem manevi olarak da insanlarımız da bu manada nemalanmış olacak.
Evet. Peki. Peki başkanım. E,
Şey diyeyim bir de burada demin anlatırken şeyi unuttum. Mesela Aşkale'de çok ciddi bir sıkıntıydı çöp.
Transferi.
Evet. Evet.
Mesela biz e, Aşkale'nin çıkışına Bayburt yoluna doğru yıllardır, elli yıldır vahşi bir depolama, vahşi bir alan var orada. Ki orada çok güzel de bir H E S'ten dolayı oluşmuş gölet var.
Hı hı hı. Evet.
İnşallah biz, biz biliyorsunuz geçen sene bunun transfer istasyonunu yaptık, bitirdik. Bayramdan sonra da hizmete alıyoruz İnşallah. Ee, bayramdan sonra artık orada bir çöp işi olmayacak.
İnşallah.
Orayı da inşallah çöp alanından piknik alanına projesi adı altında orayı da inşallah çöpümü yok edip güzel bir insanların mesire alanı olacak. Bunu da e, şey yapalım. Çok çok önemliydi Aşkale için gerçekten. Biz geçen dönem bir beş yıl ara vermeseydik geçen dönem bunu gerçekleştirmiş olacaktık.
Evet.
Ama o aradaki e, boşlukta kaldı. Yoksa biz başlatmış olduğumuz bir projeydi. İnşallah bunu bayramdan sonra artık oraya çöp dökmeyeceğiz. Yapmış olduğumuz çok güzel bir transfer istasyonuyla e, sıfır atık e, projesi kapsamında artık çöplerimizi günlük toplayıp e, aldığımız dezenfekte edici çok güzel bir tırla, çöp transferi e, kamyonuyla da Büyükşehir'in e, depolama alanına götüreceğiz. Orada da enerjiye dönüşüyor zaten. E, bu Aşkale'nin çevre açısından da çok önemli bir projeydi. Hamdolsun da bitirdik, gerçekleştirdik yani.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, son olarak buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Valla ben e, şunu diyorum ya halkımıza. Hizmet konusunda, yapılacak işler konusunda hiç kimsenin bir tereddütü olmasın. Biz gecemizi gündüzümüzü kattık, çalışıyoruz. Şu sıkıntılı süreci atlattıktan sonra da yani o yavaş işleyen işleri de çok hızlı telafi edeceğiz. Ama öncelik sağlık. Biz tüm hemşerilerimize diyoruz ki evde kalın, birazcık daha sabırlı olun, evde mutlu olmaya çalışın, evde huzur bulmaya çalışın.
Evet.
Yani evde çocuklarla, torunlarla zaman geçirmeye çalışalım. Ama şurada bir ayda belki normale döneceğiz Allah'ın izniyle. Şöyle bir on beş gün, bir ayda süreci, yani bakanlığın, bilim kurulunun görüşleri doğrultusunda birazcık daha kurallara riayet edelim.
İnşallah.
Mümkün olmadıkça, mecbur olmadıkça evet evde kalalım, dışarı çıkmayalım. Ha, biz güzel bir vefa grubu oluşturmuşuz. Bu yine devam edecek. Hiç önemli değil. Zabıtamıza alo dedikleri zaman, benim şahsıma alo dedikleri zaman, e, vefa grubunda görevli olan emniyettir, jandarmadır, sosyal yardımlaşmadır. Biz bunlara alo dedikleri müddetçe o insanların biz ihtiyaçlarını temin ederiz, koşarız, kendimiz götürürüz. Geçen gün biri beni aradı. Ya ben ekmek yok. Ya iftar saati olmuş vallahi evimdeki ekmeği aldım, kendim götürdüm, teslim ettim, geldim. Biz bu işe gönlümüzü vermişiz.
Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle de hiç kimsenin de mağdur olmasını istemeyiz.
Allah razı olsun.
Olmadı da. Mesela bak kaç defa sokağa çıkma yasakları olduğu halde hiçbir hemşerimizin bir mağduriyeti olmadı. Ne ilaç konusunda, ne ekmek konusunda, ne e, zorunlu ihtiyaçları konusunda. Hepsini de hallediyoruz. Halletmeye devam edeceğiz. Siz yeter ki evde kalın, sağlıkla kalın.
Çünkü evde televizyon izlemek, her zaman diyorum ben, evde çocuklarla zaman geçirmek, yoğun bakımda tavanı izlemekten, yoğun bakımda solunum cihazına bağlanmaktan daha iyidir diyor. Tedbirleri elden bırakmayalım. Geleceğimiz için, ülkemizin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için, hatta yaşlılarımızın sağlığı için lütfen evde kalalım, sağlıkla kalalım, huzurla kalalım diyor. Tüm hemşehrilerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Şu ana kadar uydular. İnşallah bundan sonra da bu tedbirlere uyacaklarına da zerre kadar şüphemiz yok. Hepsine şükranlarımı arz ediyorum. Sabırları için de Allah razı olsun diyorum onları. İnşallah mükafatlarını Rabbim verecektir.
İnşallah. Sayın Başkanım, yoğun bir tempodasınız. Bize vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Ee, programımızın sonuna geldik.
Ben bir şey daha diyeyim.
İnşallah.
Ee, mesela şu demin hayır çarşısı dedin ya.
Buyurun.
Mesela burada biz e, bu e, bu sene Cumhurbaşkanlığımızın önerisiyle vefa grupları kuruldu.
Evet efendim.
Türkiye'nin her yerinde.
Hı hı.
Bu çok önemli bir kurum.
Hı hı.
Yani çalışma. Niye? Eskiden işte bir e, yardım gelirdi ya da işte diyelim ki bir ihtiyaç diye. Bazıları unutulurdu, bazılarına da on defa ona yardım giderdi. Şimdi öyle güzel bir sistem kurduk ki yani kaymakamlıklar, jandarma, emniyet, bizler, belediye, e, S T K'lar, yani kimler var beraber listeyi oluşturuyoruz.
Evet.
Dedim ya, hiçbir ayrım yapmadan ya şu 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 insanlar var, şunlara yardım yapıldı, bunlara da yardım yapılacak. Bu manada da adaletli bir şekilde bunu devam ettiriyoruz. İnsanlarımız sabırlı olsunlar. Ya filana gitti, bize niye yardım gelmedi gibi de düşünmesinler. İnşallah Ramazan boyunca ve Ramazan'dan sonrasında da herkese yardımlarımız ulaşacak. Biz o insanların mağduriyeti bizim mağduriyetimiz diyoruz. Onun için de bu manada o sıkıntılıyken biz rahat edemeyiz. Uykumuz da olmaz. O manada hepimiz canı gönülden çalışıyoruz.
Otobüs,
Yeter ki sabırlı olsunlar, rahat olsunlar.
otobüs, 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 otobüs.
İnşallah. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Ee, programımıza konuk oldunuz.
Bizim rica ederim. Biz yine şey var. Mesela şu anda e, halk otobüslerle alakalı e, şey çalışmalar var.
Hı hı.
E, şimdi bu e, kısıtlamalar vardı. Şimdi yeniden biz o sürede de sağlıkçılarımızı e, bu ücretsiz götürsünler. İşte Erzurum'da zor oldu işe giden arkadaş kardeşlerimize destek amaçlı da sağ olsunlar halk otobüsleri konuştuk. Onlar da ticari amaç düşünmeden e, yakıtlarını biz karşılıyoruz.
Hı hı.
Halen de devam ediyoruz.
Evet.
İnşallah o Erzurum'a gidip gelen kardeşlerimizi de onlar da fedakarlık yaptı. Biz de destek olduk onlara. Halen de o şekilde devam ediyoruz. İleride de inşallah normalleşecek. Normal seferlerine de inşallah başlayacaklar. Ama şu anda Erzurum'a dört aracımız gidiyor. Onların da saatleri zaten belli.
Hı hı.
Talep oldu. Ha biz şunu diyoruz. Arabayı şu anda her saat başı da araba koyabiliriz ama hedefimiz burada Aşkale'de kalabilmek dışarı vatandaşımızın gitmesini engellemek değil, gitmemeleri için mücadele etmek diyor.
Evet, sağlıkları açısından
Yani çok da engelleme, yasaklama açısından değil. Niye? Bak ben az önce işin başında dedim ki Aşkale'de vaka görmedik biz. Bu çok önemli bir.
evet, evet,
Erzurum'da bazı ilçeler şu anda giriş çıkışı yasaklanmış. Yani karantina olmasa bile giriş çıkış yasak olan ilçelerimiz olduğu halde bizde vaka yok. Onun için de biz sabırlı olursak. İşte Erzurum'a gitmek orada o hastalığı riski alma var.
evet.
Başka ilçeye gitmek yine aynı. Onun için diyoruz yani Aşkale'de kalalım. Evimizde kalalım, Aşkale'de de kalalım. Yani Aşkale'den dışarı gitmek de o risktir yani. Gittiğin zaman kiminle muhatap olduğun belli değil, o, o karşıdaki insanda virüsün olup olmadığı belli değil.
Hı hı.
O manada diyoruz ki hem evde kalalım hem de Aşkale'de kalalım. Yani Aşkale'den, Aşkale'de kalmak da şu anda virüsü önlemek açısından çok önemli. Yani yoksa arabalar niye az bazılar diyor. Biz özellikle diyoruz yani gitmeyin, zorunlu olmadıkça gitmeyin. Zorunlu olanlar için de zaten araçlarımız mevcut.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, Aşkale Belediye Başkanımız Sayın Doktor Ahmet Yaptırmış'la güzel bir söyleşi yaptık. Ee, ilçe halkının tabiriyle yatmayan adam, çalışan adam. İlçemizde öyle bir tabir var. Kendisine çok teşekkür ediyorum bu yoğun programda bize vakit ayırdığı için. Ee, bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.